Rüyada domates görmek tabiri. Rüyada domates görmek rüya yorumu ne anlama gelir? Ne demektir? Rüyada domates görmek hayırlı ve güzel olana işaret eder. Müjdeli ve sevindirici şeyler duymaya delalet eder. Domates genel olarak iyi şeylere ve beklenmedik anda meydana gelecek olan gelişmelere işaret ederken bazen de karşılaşılacak olan sıkıntıya, üzüntüye ve zorluklara işarettir.
Rüya tabirleri, rüya yorumları,
Zamanında görülen domates kısmete, şansa, berekete ve kazanca da işaret eder.
rüyalarınız,
Domatesin tadı eğer mayhoşsa rüya için hayır gelmeyecek yorumu yapılır.
görmüş olduğunuz rüyaların cevapları,
Eğer domates yetişmiş ve kırmızı ise, yani tatlıysa bu kazancına, artışına işaret eder.
rüyada gördüklerinizin hepsi burada. Rüyalarınız ve
Rüyada domates görmek tabirinin rüya yorumunu yaptık.
rüyalar gerçek midir?
Rüya yorumuna bir beğeni ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen.
Görülen her rüyanın cevabı. Rüya tabirleri.
Bir başka rüya tabirinde, rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.